Merhaba, ben Lena. Hayatımda birçok hata yaptım ama en önemlisini şimdi size anlatacağım. Ben hala öğrenciyken Cemil adında çok yakışıklı ve zeki bir adamla tanıştım. Benden bir yıl daha büyüktü ve benimle aynı fakültede okuyordu. Çok hızlı bir şekilde arkadaş olduk. Birlikte zaman geçirmeye bayılırdık. Sık sık sinemaya, parka ve hatta pikniklere giderdik. Ama en çok zamanımızı laboratuvarda geçirirdik. O ve ben mühendislik fakültesinde okuyorduk. Cemil yetenekli bir adamdı. Muhtemelen bu yüzden ona aşık olmuştum. Zaten birkaç ay sonra çıkmaya başladık. Hiçbir şeyden korkmazdı ve her zaman deney yapardı. Burada aşk sahnesini gösteriyoruz ve kız bize bakıyor. Sonra hayır diyor. Hayır, protezlerle denemeyi seviyor. Hayali, bacak problemleri olan herhangi bir kişiye yürümeye yardımcı olarak bacak protezleri yaratmaktı. İşini kolaylaştırmak için ona yardım etmek her türlü çabayı gösterirdi. Çünkü yakında fakültenin gelişimini mahkemeye taşımak zorunda kalacaktım. Protezlerimizin sunum günü geldi. Cemil ve ben çok heyecanlıydık. Çünkü her şey yolunda giderse büyük ölçekli üretim için finansman sağlayabilirdik. Buradaki fikir Cemil'in kendi örneğinde bacak protezimizin nasıl çalıştığını göstermesiydi. Sunum başladı. Herkes sunumu izliyordu ve Cemil sadece protez gücünü kullanarak ilk adımlarını attı. Her şey harikaydı ve rüyasının gerçekleştiğine sevindim. Aniden bir problem çıktı ve protez kontrolden çıktı. Kıvılcımlar patladı ve tehlikeliydi. Cemil'e gitmek için çok uğraştım ama bana engel oldular. O anda küçük bir patlama meydana geldi. Ondan sonra Cemil'in bacakları sonsuza dek felç oldu. Bir ay boyunca hastanede onunla birlikte ağladım ve sonra neler olacağını bilmiyordum. Ama Cemil gülümsüyordu. Her an, her saniye gülümserdi ve hala şansımız olduğunu söylerdi. Projesinde çalışmaya devam etmek istedi. Ben de bunu daha fazla yapmak istemedim. Daha ciddi sonuçlara yol açabileceğini düşündüm. Ama Cemil beni dinlemek istemedi. Tüm bilim adamlarının risk aldığını söyledi ve yapacaktı. Böylece anlaşmazlıklarımız başladı. Hastaneden taburcu olduktan sonra sadece birkaç ay birlikteydik. Onu protez üzerinde çalışmaktan vazgeçirmeye çalıştım. Ama beni dinlemedi. Ve ayrılmamız gerektiğine karar verdim. Onu bıraktım. Hayat devam etti. Başka bir iş buldum. Bana bir üniversitede hocalık teklif ettiler. Sunumdan bu yana beş yıl geçti ve hala Cemil'i ve aramızda olanları unutamamıştım. Tüm bu yıllar boyunca hayat inanılmaz derecede sıkıcı ve griydi. Sevinmek için her türlü sebebimi kaybetmiş gibiydim. Bir gün Kaliforniya'dan bir profesör modern teknoloji konusunda bir konferansla üniversitemize geldi. Gözlerime inanamadım. O profesör Cemil'di. Ona ne söyleyeceğimi bilemedim ve sadece merhaba diyebildim. O da gülümsedi ve dedi ki Lena'yla uzun zamandır görüşmemiştik. Seni gördüğüme çok sevindim.
Tepkisine şaşırdım. Onunla birlikte Cemil'i tekerlekli sandalyeye götüren asistanı vardı. Sunum zamanı geldi, salona gittik. Performans inanılmazdı. Cemil her zaman olduğu gibi insanların karşısında fikir ve düşünceleriyle parladı ve onları kendine hayran bıraktı. Değişmediği için çok sevindim. Ancak sunumun sonunda beklenmedik bir şey oldu. Aniden adımı söyledi ve ayağa kalkmamı istedi. Sonra şöyle dedi. Lena, aslında bu üniversiteye sadece senin için geldim. Burada öğretmenlik yaptığını öğrendiğimde hemen bir konuşma ayarladım. Ben beş yıl önce o sunum bizi ayırdı. Ama bu geceki sunumda seni geri istiyorum. Birlikte başarılı olalım. Sensiz yapamam, dedi. Kafam karıştı. Salon hayrete düşmüştü. Aniden ayağa kalktı ve bana doğru yürüdü. Ancak o zaman bacaklarında aynı protezin olduğunu fark ettim. Bana doğru yaklaşıp öptü. Bu yüzden insanların mükemmel olmadığını ve hata yapabileceğimizi anladım. Ama en önemlisi onlarla başa çıkmak ve devam etmek. Siz ne tür şeylere takıntılısınız? Yorumlarda bizimle paylaşın.